Jibber, jabber, jibber, jabber. Jibber, jabber, jibber, jabber.
Jibber Jabber! Dev solucanların saldırısı.
Bu Cadılar Bayramı en iyisi olacak Jabber.
Gerçekten mi Jibber? Tabii aynı zamanda fen ödevini de eve getirmek zorundayız biliyorsun değil mi?
Bahse girelim, bu iğrenç solucanlar şu anda içeride korkunç işler çeviriyordur. Hiç kuşkun olmasın.
Hiç de korkunç değil. Sadece toprakta delik açıyorlar.
<gasps> Belki bu solucanlar o kadar korkunç olmayabilir ama ben korkunç olan bir şey biliyorum.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun sevgili çocuklar. Cesaretiniz varsa gelin bakalım. <laughs> Şimdi Cadılar Bayramı için hazırladığımız Korkunçlar Korkuncu film için hazırlanın bakalım. <laughs> İlk filmimiz Dev Android Solucanların Saldırısı. Bir bilim adamının yarattığı dev yaratıkları Cadılar Bayramı gecesi serbest bırakışını anlatan bir film. <laughs> Ben bayıldım.
Oh, harikaymış.
<laughs>
Serbest bırakılan canavarlar, kimse bunu seyretmeme engel olamaz. Hey, bu lezzetli koku da nedir?
Hadi gelin solucan kardeşler, bakalım neler pişiyormuş.
Bunu aklınızdan bile geçirmeyin.
Aa!
Bunları bu gece gideceğim Cadılar Bayramı partisi için pişirdim.
Cadılar Bayramı partisi mi?
O korkunç maskeyi yüzüne bu yüzden mi taktın? <laughs>
<laughs>
Ha ha ha, aman ne komik. O da ne öyle?
İstersen bir bak Jessica.
Solucanlar.
Bunlar öyle sıradan solucanlar değil, fen ödevimizin bir parçası.
Evet, bütün hafta boyunca onlara bakmamız gerekiyor.
Bence çok iğrenç şeyler. Hemen çıkarın onları.
Olmaz, dışarısı çok soğuk. Soğuktan durup ölürlerse kötü not alırız.
Eğitim hayatımızı tehlikeye atmak istemezsin, öyle değil mi Jessica?
O iğrenç şeyleri hemen mutfaktan çıkaracaksınız diyorum. Yoksa ikinizi de Cadılar Bayramı hayaleti yaparım.
Peki o zaman biz de gidip filmimizi izleriz.
Gördüğünüz gibi Doktor Singh, bu hayvanları büyütmek için gece gündüz çalıştım. Ama sonuç aldım. Ama Doktor Gordon, neden bu şeyleri büyütmek için çalıştınız? Çünkü yapabilirim.
Hey! Eğer onlar o şeyleri büyütebiliyorlarsa belki biz de bu solucanları büyütebiliriz.
Ama bunu başarabilmek için üst düzey deneysel ve zorlu bir süreçten geçmemiz gerekiyor.
Yeryüzünde böyle zor bir formül ortaya çıkarabilecek kadar akıllı ve yetenekli bir tek kişi yaşamaktadır. Jabgor!
Doktor Baron von Jibberstein, hadi gel benimle.
Doktor Baron von Jibberstein'miş. Hadi gel benimle. Ne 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 ne.
Planım şöyle, son derece yüksek dozda bir büyüme formülü geliştireceğim. Bu solucanları da kobay olarak kullanacağım.
Ama neden kobay fareleri kullanmıyorsunuz sahip?
Neden mi? Çünkü böyle bir formülü ancak benim gibi parlak zekalı bir doktor bu solucanlar üzerinde kullanabilir. Anlamıyor musun?
Ya da çılgın bir doktor.
Bir şey mi söyledin Jabgor?
Hayır sahip. Sadece yeteneksizliğinize olan hayranlığımı anlatıyordum.
Ha, teşekkür ederim. Ama şimdi iltifatın zamanı değil Jabgor. Şimdi hemen çalışmamız lazım. Doğruca soğuk hava deposuna.
Sakın o solucanları buraya getireyim demeyin, tamam mı?
Aslında biz büyümeye yarayacak bazı yiyecekler arıyoruz.
Cadılar Bayramı ruhuna uygun bir şeyler olabilir.
Aa, asla olmaz. Onları ben kullanacağım.
Pekala, biz de istemiyorduk zaten.
Bence hoşlarına gitti.
Biraz daha baharat ekleyeyim.
Jibber, her yeri berbat ediyorsun ama.
Etmiyorum.
Ediyorsun.
Hey! Jabgor! Bu köpeği malzemelerden uzak tutmak zorundasın.
Hadi bakalım, uslu bir köpek ol. Hoş, hoş, hadi git dedim.
Evet, nerede kalmıştım? Ha, evet. Bir miktar Tanzanya'dan özel olarak getirdiğim katır tırnağı tozu. Çok nadir bulunan bir malzeme. Ve sonra Çilivak'ın karanlık ormanlarının derinliklerinden gelen Çilivak çamurundan koyalım. Bakalım neler oluyor. Jabgor işe yarıyor işte. Bak kocaman olmuşlar.
<clears throat> Sahip, ne yaptığınızı biliyor musunuz?
Evet, tabii ki ne yaptığımı biliyorum. Sadece büyük oldukları zaman nasıl görüneceklerine bakmak istedim. Hepsi bu kadar. Anlıyor musun?
Yardıma ihtiyacın olduğu çok açık sahip.
Haklısın. Çılgın bilim adamı ruhuna çok ihtiyacımız var. Şimdi doğruca salona.
Geliştirdiğim bu formül sayesinde çok daha büyük olmalarını ve bedenlerinin de genişlemesini sağlayacağım. Aa, hayır doktor, çok fazla koyuyorsunuz efendim. Doktor Sink. Aa, doktor. Ay ya hayır. Aa!
Ay!
Ha?
Ay bir solucan!
Solucan çiftliğinin kapısını kapatmayı unuttun demek.
Ben mi? Sen kapatacaktın.
Aa, Jibber! Jibber!
Canavar Jessica Stein'ın başı dertte. Sahip, bakın.
Oh, vay canına. Formülüm gerçekten işe yaradı, gördün mü?
Sahip, peki diğerleri ne olacak?
Oh, hayır. Hemen kütüphaneye gidiyoruz.
Ay çocuklar, bu solucan ne olacak? Çabuk geri gelin.
Sahip, solucanlar burada yoklar.
Bir an önce onları bulup kafeslerine kapatmak zorundayız.
Ama nasıl sahip? Bu şato o kadar büyük ki. Yanılmışım. Onları bulmak o kadar zor olmayacak.
Jabgor, solucanlara karşı dikkatli olmaya bak. Umalım da hala başa çıkabileceğimiz ölçüde olsunlar.
Evet sahip, minik olmalarını diliyorum. Çok minik olsunlar. Çok minik olsunlar. Hiç de minik değiller. Hem de hiç minik değiller.
Çabuk gel peşimden.
Sahip, beni bekleyin.
Koşmaya devam et Jabgor.
Aa! Elimden geldiğince hızlı koşuyorum.
Koş koş koş. Ay, ay, ay. Koş.
Sahip, soğuk hava deposuna doğru geliyorlar galiba.
Çocuklar! Ay yardım edin. Neredesiniz?
Sahip, Jessica Stein ve Jölebaz'ın başı dertte galiba.
Bırak şimdi bunları. İyice devleşmeden solucanları yakalamak zorundayız.
Çok haklısınız.
Önce sen git Jabgor.
Hayır, siz gidin sahip.
Hayır sen Jabgor.
Siz gidin.
Sen git.
Hayır, siz...
Sen dedim.
Sahip.
Kaçalım. Olamaz.
Oh, ay, burada.
Burada her şey yolunda gibi görünüyor. Evet.
Evet.
Hadi gidelim.
Hayır. Bakın sahip. Önce solucanları yakalamalıyız.
Evet haklısın kesinlikle. Düşün doktor, düşün, düşün.
Orada öyle durmayın. Gidip bir süpürge ve faraş getirin.
Tamam buldum. Şu anda deneme aşamasında olan vantuz makinemizi kullanacağız.
Çabuk çabuk. Hadi gidip süpürgeyi getirin.
Evet acele edelim hemen malzeme odasına.
Hadi. Hayır, gidemezsiniz.
Umarım bir arıza çıkmaz.
<laughs>
Yaşasın, çalışıyor, çalışıyor.
Aa! Ah! Ah! Sonunda kurtuldum. Şimdi hemen atın onların.
Hemen onları geldikleri yere geri götürelim Cabgor.
Evet efendimiz, başka bir çaresi yok.
İğrenç solucanlar.
İşte geldik sevgili solucanlar.
Aferin sana Cabgor. Deneyimiz başarıyla sonuçlandı.
Şimdi gidip diğer bilim adamları ne yapıyor bakalım.
Ah, olamaz, kaçın. Dev solucanlar geliyor. Ah, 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 ah.
Görünüşe bakılırsa üzerinde deney yaptıkları yaratıklar onlara pek yarar sağlamamış. <laughs>
Pekala. Hiç şikayet etmeden solucanları götürüp attığınız için Cadılar Bayramı kurabiyelerinden yiyebilirsiniz.
Ha.
Fırından yeni çıktı. Hadi bakalım birer tane deneyin.
<laughs> Pekala.
Evet. Aa, solucanlar olamaz.
<laughs> Ay sakin olun çocuklar. Onlar solucan şeklinde sakız. Sadece sizi korkutmak için yaptım. Uuu, Cadılar Bayramı kutlu olsun. <laughs>
Oh.
Şeker isteyen çocuklar bu yıl erken geldi.